Ee, seçim öncesinde, ilk seçim öncesinde Sinan Oğan ve yeniden Refah Partisi'nin çok açık bir çek verdiği, değil mi EMAD'çılara ve belli bir oy potansiyelinde aslında bu kitle üzerinden almış olabilme ihtimalinden bahsediyordunuz siz.
Evet.
Ya acaba mı dedim ve bugün ne kadar etkili olacağını düşünüyorsunuz?
Ee, ben bu seçimlere e, iki bin sonrası, hatta dokuz Eylül doksan dokuz sonrası e, EMAD Derneği'nin yön vereceğini tamamen düşünüyorum. E, ve bunun da sandık sonuçlarına yansıyacağına çok eminim. Çünkü e, şu an farkında olmayan, evet, çok büyük bir kitle var ama farkında olan ve çok büyük mücadele veren de bir kitle var. E, ve bir şey olduğu zaman bunun yayılma hızını tahmin bile edemezsiniz. E, o yüzden biz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, videosunu e, şu an sanırım yüz binler üstüne ulaştırdık ve e, seçim gününe kadar da ulaştırmaya devam edeceğiz.
Daha çok duyuldu diyorsunuz. Yasak gelmesi için uğraşırken daha çok duyuldu.
Evet.
Bu dönemde yasak işlemez tabii ki.
Evet.
Şimdi e, ben mücadeleniz için teşekkür edeceğim size. Kazanırsınız, alırsınız. Ne kadarını alırsınız bilmiyorum tabii ki bir gazeteci olarak. Takip edeceğiz. Seçim sonrasında kim kazanırsa kazansın. E, ama e, baktığınız zaman bu süreç içerisinde ne istiyorsunuz tam olarak? Mesela e, mesela seçim bitti, ertesi yıl biz emekli olalım. Yani nedir EMAD'ın tam istediği şey? Onu da bir masaya koyalım.
Yani tabii aslında bu konuda hep bir e, hatalı algı oluşabiliyor. E, EMAD Derneği, e, biz E Y T'ye dahil olalım, biz de hepimiz yarın ya da bir sene sonra emekli olalım, tam kırk üç yaşında emekli olalım gibi bir şey asla söz konusu değil. Bizler e, bizden alınan kademenin geri iadesini istiyoruz. E, atıyorum hani iki bin kırk üç, iki bin kırk dört, iki bin bir, kırk beş, iki bin iki, kırk altı şeklinde kademeli bir şekilde e, ortadan kaldırılan kadememizin geri iadesini istiyoruz.
Hangi yıla kadar geçerli olacak bu durum?
Yani, yani e, biz altmış altmış beş yaş geç emeklilik olduğunu düşünüyoruz. Hani erkekte en fazla elli dört yaş, elli beş yaş emeklilik olabilir. kırk üçten başlayıp elli dört elli beşe sonlanan, e, bir kademeli emeklilik sistemi istiyoruz.
En